Sözlerime başlamadan önce belki e, bundan iki ay önce, iki buçuk ay önce başlayan ve her geceyi en uzun gece gibi geçiren Gazze'li ve Filistinli kardeşlerimize bir selam göndermek istiyorum. Onların acısı acımızdır. Ee, onların yaşadığı soykırıma ve bu zulme karşı hepimiz tek vücut olmalıyız diye düşünüyorum. Sonra şöyle başlamak istiyorum. Esenler Belediyesi ve Esenler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu etkinliklerin ilki değil bu. Daha önce geçen sene de Mehmet Akif Ersoy'un hayatı ve eserleri ve fikir dünyası ile ilgili de bu şekilde paneller düzenlenmişti. Okullarda düzenlenmişti. Öğrenci kardeşlerimiz orada da bildirilerini hazırlamışlardı ve sunmuşlardı. Bunun çok kıymetli bir iş olduğunu düşünüyorum ve buradan Esenler Belediyesi'nden ve Esenler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden diğer ilçelere ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine de örnek olabilecek bir etkinlik olduğunu düşünüyorum ve emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Ülkemizin yetiştirmiş olduğu önemli isimlerden birisi Sabahattin Zaim'i bugün yakından tanıyacağız. Kardeş, öğrenci kardeşlerimiz bu işe gönül verdiler ve güzel bize konuşmalar hazırladılar. Tabii ki öğretmenlerinin de burada katkısı var. Zehra Bayraktar hocamı ve Şehit Muhammed Aksu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni de burada anmak istiyorum. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Böylece ilk konuşmacımız Elinay Oğuz'a söz hakkını vermek istiyorum. Elinay, seni dinliyoruz, buyurun.
Öncelikle selamünaleyküm. Ee, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli misafirlerimizin üzerine olsun diyerekten başlamak istiyorum sözlerime. Bugün sizlere Sabahattin Zaim'in ailesi, çevresi ve yaşadığı muhit hakkında bazı bilgiler de vereceğim. Ee, Rumeli'den Türkiye'ye göçen her ailenin fertlerinde yaş, e, kopmuşluk veyahut da koparılmışlık duygusu vardır. Yani bir insanın yaşadığı coğrafyadan başka bir yere göç edip orada tekrardan yeni bir hayat kurup yaşamına devam etmesi zorlu bir süreçtir. Sabahattin Zaim hocamız da bunlardan biriydi. Sabahattin Zaim bugünkü Kuzey Makedonya'nın İştip kazasında dünyaya gelmiştir. Ee, babası Mehmet Efendi, annesi Saime Hanım'dır. Dedesi de kereste tüccarı Hacı Mustafa Efendi'dir. Hacı Mustafa Efendi'nin soyu on yedinci yüzyılda Balkanlara göç eden Aslan Zaim'e kadar uzanıyor. Ee, Aslan Zaim Balkan fetihlerine katılmış, İştip'te kendisine zeamet verilmiştir.
E, Zaim soyadı da buradan gelmektedir aynı zamanda. Anne tarafının soyu on yedinci yüzyılda Kafkaslardan gelerekten Köprülü'ye e, yerleşen Kara Osmanlı Ali Ağa'nın oğlu Ayan Ahmet Ağa'ya kadar dayanmaktadır. E, Yugoslavya'da Türklere ve Müslümanlara uygulanan e, baskılar yüzünden bin dokuz yüz otuz dörtte ailesiyle birlikte İstanbul'a geri dönüş yapıyor hocamız. Fatih ilçesinde dedeleri Ali Vardar'ın şimdiki Fatih Kız Lisesi'nin olduğu konağa yerleşiyorlar ve burada yaşamlarına devam ediyorlar. Ee, Sabahattin Zaim hocamız yalnızca bir bilim insanı olmamıştır. Ee, hep topluma dönük bir yüz, insana değer veren bir kucak, hep gelecekten umutla olan bir yüz olmuştur. Ee, İştip'te başladığı ilk öğrenimini İstanbul'da üç yılda tamamlıyor ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında oluyor bu. Fatih Ortaokulu'nu ardından Vefa Lisesi'ni bitiriyor. Ee, bin dokuz yüz kırk üçte bu lisede Nurettin Topçu, Reşat Ekrem Koçu gibi ünlü hocalardan da ders alıyor. Ee, hatta hocası Nurettin Topçu ile e, beraber Zeyrek'teki Nakşibendi dergahının sohbetlerine de katılıyor kendisi. Yani bir insanın hocasıyla birlikte e, bir sohbete gidip oradan bilgiler alması bence çok güzel bir duygu ve gurur verici bir şey diye düşünüyorum. E, aynı yıl girdiği Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İdari Şubesi'nden bin dokuz yüz kırk yedide mezun oluyor hocamız. E, bin dokuz yüz elli yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden öğrenim denkliliği alıyor. E, devlete ilk görevini İstanbul Maiyet, e, Huk, Maiyet, çok özür diliyorum, Maiyet Memuru sıfatıyla başlıyor. E, Fatih ve Eyüp'te kaymakam vekilliği yapıyor. bin dokuz yüz kırk yedi ve bin dokuz yüz kırk dokuz yılı arasında oluyor bu da. Ardından Malatya'nın şimdiki Adıyaman, Kahta, Sinop'un Aynacık ve İstanbul'un Abana e, ilçelerinde kaymakamlık görevinde bulunuyor. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz elli üç yılları arasında oluyor bu da. E, akademik hayatla tanışması Maiyet Memurluğu esnasında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde doktoraya başlamasıyla gerçekleşiyor. E, burada meşhur Alman hocalarından Kessler, Niemark ve Alfred Isak'ın seminerlerini de takip ediyor hocamız aynı zamanda. E, bin dokuz yüz elli üçte kaymakamlık görevinden ayrılıp e, İstanbul Üniversitesi İktisat Sos- Fakültesi Sosyal Siyaset Kürsüsü'nde asistan oluyor. bin dokuz yüz elli beşte doktorasını veriyor. E, aynı yıl Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor ve Cornell Üniversitesi'nde çalışmalarına devam ediyor. E, Cornell'da doçentlik tezini hazırlıyor ve iki yıl sonra Türkiye'ye geri dönüyor. E, doçentlik sınavını verince bin dokuz yüz elli yedide Sosyal Siyaset Kürsüsü'nde kadrolu hocalığa başlıyor hocamız. E, Sabahattin Zaim on Eylül bin dokuz yüz elli dokuzda Ulya Cıngıllıoğlu hanımefendi ile dünya evine giriyor. Ulya Cıngıllıoğlu Kayserili soylu bir aileden gelen bir hanımefendi. Bu evlilikten Mehveç, Selim, Abdullahim ve Halil isimlerinde beş tane çocukları oluyor.
Bugün onlar da ailelerinden aldıkları ilim bayraklarını aynı hassasiyet ile devam ettiriyorlar. bin dokuz yüz altmış üçte Münih Üniversitesi, Almanya'da Münih Üniversitesi'nde iki yıl misafir öğretim üyesi olaraktan e, orada kalıyor. Türkiye'ye geldikten sonra bin dokuz yüz altmış beşte profesörlüğe yükseltiliyor hocamız. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kürsü başkanlığına getiriliyor ve bu görevini emekli oluncaya kadar sürdürüyor. bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında Suudi Arabistan'da Cidde Melik Abdülaziz Üniversitesi'nde e, Mühendislik Fakültesi'nde iki yıl e, misafir öğretim üyesi olaraktan çalışıyor. Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte emekli oluyor hocamız. Ee, Yükseköğretim Kurulu mevzuatında aynı yıl yapılan bir değişiklikle yeni kurulan Sakarya Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde kurucu dekan sıfatıyla yeniden görev alıyor. Bu görevini sürdürürken İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Çalışma Ekonomisi bölümünde yüksek lisans derslerine de giriyor aynı zamanda. Üniversitedeki görevlerinin yanı sıra ulusal ve uluslararası kuruluşlarında da akademik ve idari görevler de üstleniyor. Ee, ulusal, ulusal ve uluslararası ödüller de alıyor aynı zamanda. bin dokuz yüz doksan sekizde tekrardan emekliye ayrılan Zaim'in son akademik görevi bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin yılları arasında sürdürdüğü Yüksek Öğretim Kurulu üyesidir. Ardından akademik ve bilimsel hayatın içinde olmaya devam ediyor. iki bin üç ve iki bin dört yılları arasında Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nin kurucusu rektörlüğüne geri getiriliyor. Saraybosna Üniversitesi şu andaki Bosna Hersek'tedir. E, bu gönül insanı Profesör Sabahattin Zaim'in ömrü hep çalışmakla geçmiştir. E, kendisi hayatı boyunca bizlere modern zaman dervişinin nasıl olunurun portresini çizmiştir. Hocamız bel ağrısı şikayetiyle hastaneye gittiğinde lenf kanseri olduğu ortaya çıkıyor. Ve bu lenf kanseri olan hastalık hocamızı on Aralık iki bin yedi tarihinden aramızdan alıyor. E, hocamızın cenazesine dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, e, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve pek çok bakan da katılmıştır. E, Edirne Kapı Sakız Ağacı Kabristanı'nda toprağa verilmiştir hocamız. E, Profesör Zaim'in ilk mürşidi Hacı Hasip Efendi'nin kabri de daha sonra bağlandığı Nakşibendi mürşitlerinin de kabirleri oradadır. Allah bu güzel hocamıza sonsuz rahmetiyle muamele eylesin diliyorum ve konuşmamı burada sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Elinay'a teşekkür ediyoruz. Ee, hocamızın mücadelelerle dolu hayatından kısa ve hızlı bir parça aldık kendisinden. Ee, o da e, hocamız gibi disiplinli ve çalışkan bir öğrenci ki çok e, iyi hazırlanmış konuşmasına. Tekrar ben kendisine teşekkür ediyorum. Ee, Bu şekilde ilim yolunda hayatını adayan ve hayatı ilim yolunda koşturmacayla geçen insanların genellikle e, ıskaladıkları bazı şeyler olur. Bunlardan bir tanesi de maalesef sağlıklarıdır. E, doktora gitmeye fırsat bulamazlar. E, ha şu işi bitireyim ondan sonra gidelim derler. Böyle olduğu için de belki de hocamızın da hayatı böyle olduğu için e, hastalığını son evrede belki de e, keşfetmiş ve fark etmiş. Belki de fark edememiş. O yüzden e, hastalığının sonucunda da onu kaybetmiş olduk. Allah rahmet eylesin. E, Sudenaz'dan da biz e, Sebahattin Zaim'in kişiliğini, fikirleri ve eserlerini dinleyeceğiz. Şimdi de sözü ona bırakıyorum.
Merhabalar, ismim Sudenaz, soyadım Öney. Şehit Muhammed Aksu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi dokuz A sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere Sabahattin Zaim'i, Zaim hakkında bilgiler vereceğim. Dilerseniz başlayalım. Güzeli en güzel şekilde anmak duasıyla Bismillah diyerek başlıyorum sözlerime. Bugün burada sizlere Sabahattin Zaim'in kişiliği, fikirleri ve eserleri hakkında hasbihal etmek için buradayım. Sabahattin Zaim ömrünü insanlığın hizmetine adamış ilim ve fikir adamıdır. Sabahattin Zaim kendisini fil dişi kulelerine saklamış bazı meslektaşlarının aksine hayatı boyunca kendisini toplumun bir bireyi olarak görmüştür. Rumeli topraklarında doğan, İstanbul'a küçük yaşta hicret eden, Ankara'da üniversitesini okuyan, ilk iş tecrübesini olan kaymakamlık mesleğine Adıyaman Kahta ilçesinde başlayan, üniversiteye intisap ettikten sonra Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Suudi Arabistan'da görev yapan Sabahattin Zaim, hem Doğu kültürünü hem de Batı kültürünü en iyi şekilde tanıma fırsatı bulmuştur. Kendisine göre İslam dünyasının en önemli sorunlarından biri de aydınların iki ayrı kutba ayrılmış olmalarıdır. Söz konusu kutuplaşmanın bir bölümünde dini ilimlere bağlı, kendi, kendi kimlik değerlerine bağlı ancak Batı ve modern ilimleri bilmediğinden kaynaklı nefret bağlayan bir grup. Bir diğer grupta ise modern ilimleri bilen, e, modern ilimleri bilen, kendi kimlik değerlerine bağlı kalmadığından kaynaklı sürekli bir e, nef küçümseyen bir grup vardır. Sabahattin Zaim bu durumu gidermek açısından toplumun tümüyle iyi münasebetler kurmuştur. Sabahattin Zaim'in dikkat çeken özelliklerinden biri de kimseye, e, hiç kimseye saklama, kimliğini saklamadığı halde her kesimden ve her görüşten insanla iyi bir diyalog kurabilmesidir. Dost çevresi arasında yerli yabancı devlet başkanları, üst düzey bürokratlar, ünlü iş adamları ve ünlü ilim adamları olduğu gibi çiftçi, memur, işçi, toplumun tümüyle iyi münasebetler kurmuştur.
Diğer yandan dünya görüşüne, diline, ırkına, rengine bakmaksızın her milletten ve her görüşten insanla iyi münasebetler kormuş, ko-, e, kurmuştur, manada da kucaklaşmıştır. Sabahattin Zaim'e göre toplumun kalkınmasının en önemli soru, e, unsuru insan faktörüdür. Bu bakımdan bir toplumun kalkınması için mutlak suretle insan yetiştirilmesi gerekmektedir. Sabahattin Zaim'e göre güzel insan yetiştirilmesi ve korunması için güzel müesseselere ihtiyaçlar vardır. Onun güzel toplum projesi şu şekilde de hayata geçirilebilir. Güzel insanlar güzel müesseseler kurarlar ve bu güzel müesseselerde yeni güzel insanlar yetişir. Bu bir salih daire oluşturarak toplumun tümüyle zamanla güzelleştirir. Bu bakımdan Sabahattin Zaim müesseseleşmenin yani kurumsallaşmanın önemini dikkate almıştır. İnsanlar sosyal varlıklardır. Bulundukları çevrenin rengine bürünürler. Güzel çevrelerde bulunmak, güzel insan olmak ve yeni güzel insan yetiştirmeye vesile olmak açısından büyük önem arz etmektedir. Zira sorumluluk sadece üniversitelerde veya eğitim kurumlarında değil, kamu kurumlarında, şirketlerde, gönüllü teşekküller yani sivil toplum kuruluşlarında da öneme dikkate alınmalıdır. Hatta özellikle en başta ol, en başta olan ailelerde bile toplumun güzel toplum projesinin önemini dikkate alınması gerekmektedir. Şu anda çok fazla güzel kelimesini kullandım ama e, Sabahattin Zaim'i anlatırken güzel kelimesini kullanmamak olmuyor, zor oluyor. E, bu yüzden güzel, e, güzel kelimesinin vücutlaşmış halidir Sabahattin Zaim. yirmi civarında kitap dışında çoğunluğu makale, tebliğ, röportaj ve konferans kayıtlarının oluştuğu yüz elliye yakın çalışma bırakan Sabahattin Zaim'in başlıca eserleri de şunlardır. İstanbul Meşruda Sanayinin Bünyesi ve Ücretler, Çalışma Ekonomisi, Modern İktisat ve İslam, Türkiye'de Nüfus Meselesi, Türkiye'de Ücret ve Gelirler Siyaseti, İslam ve İktisadi Nizam, İslam ve İktisadi Görüş, İslam, İnsan ve Ekonomi, Bir Ömrün Hikayesi, İktisadi Faaliyetlerle İslam Davranış Tarzı diye başlıca eserleri de bunlardır. Genellikle kendi bölümünden yazmıştır hocamız. Ayrıca Sabahattin Zaim'in makale ve tebliğleriyle konuşmaları derlenerek Türkiye'nin yirminci yüzyılında Toplum, İktisat ve Siyaset başlığıyla da yayımlanmıştır. İstanbul, Sakarya, Gaziantep'te Sabahattin e, Zaim'in adını taşıyan bazı öğretim kurumları bulunduğu gibi iki bin on yılında İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi adıyla bir vakıf üniversitesi kurulmuştur. Sabahattin Zaim hakkında Uzeyir Ölmez, Profesör Doktor Sabahattin Zaim'in sosyal siyaset eksenli iktisat görüşleri, Fatih Kucur ise Türkiye'de sosyal politika biliminin gelişimi ve Sabahattin Zaim örneği adıyla da yüksek lisanslar yapmışlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sıradaki arkadaşıma veriyorum.
Sudenaz'a da bu güzel konuşması için çok teşekkür ediyorum. Sudenaz'ın konuşmasını da güzel kelimesiyle açıklamak zorunda kaldım. Gerçekten çok güzeldi. Ee, Sabahattin Zaim'in, Zaim hocamızın e, Güzel Toplum projesinin geleceğimize ışık olabileceğini düşünüyorum. Buradaki güzel kardeşlerimiz, siz dinleyen güzel kardeşlerimiz inşallah gittikleri yerlerde de o yerleri güzelleştirecek güzel işler yapacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi Sabahattin Zaim'in meslek hayatı ve çalışmalarını ise Fatma Kilim kardeşimizden dinleyeceğiz. Buyur Fatma.
Yurt genelinde birçok eğitim kurumuna ismini veren hocaların hocası Profesör Doktor Sabahattin Zaim'in ölümünün üzerinden on altı yıl geçti. Bugün burada onun meslek hayatı ve çalışmaları hakkında bir nebze de olsa bahsedebilmek için bulunuyorum. Sabahattin Zaim'in şöyle bir sözünü okumuştum. Söz suya atılan taşın etrafındaki haleler gibidir. Suyun etrafındaki halkaların ne kadar genişleyebileceğini bilemeyeceğiniz gibi sözün gönüllerde ne etki yapabileceğini de bilemezsiniz. Burada anlatırsınız, kim bilir kimin gönlünde ne etkiler bırakır. Kimin gönlünde nasıl bir tesir bırakacağımızı bilmeden Bismillah diyerek başlıyorum sözlerime. Sabahattin Zaim evvela idealist bir insan, ilkeli, tutarlı, iddiası olan bir insandır. Çok disiplinlidir, aynı zamanda davası olan bir insandır. Ülkeye faydalı insanlar yetiştirebilmek onun ide- idealist tarafını oluşturuyor. O, bununla değerlerine bağlı, bilgili, görgülü, çalışkan, millet ve vatan sevgisini yüreğinde taşıyan insanları kastederdi. Aynı zamanda bir bilim adamıydı o. Bir devre damgasını vurmuş nadide şahsiyetlerimizdendir. Hayatının esası olan akademik hayatıyla tanışması, mahiyet memurluğu görevi esnasında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde doktoraya başlamasıyla olmuştur. Burada tanınmış Alman hocalarından seminerler alan Zaim, bin dokuz yüz elli üçte kaymakamlık görevinden ayrılarak İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nin Sosyal Siyaset Kürsüsü'nde asistan olur. bin dokuz yüz elli üç, bin dokuz yüz elli beşte doktorasını veren Zaim, aynı yıl Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek Cornell Üniversitesi'nde çalışmalarına devam eder. Cornell'da hazırladığı doçentlik tezini başarıyla tamamladıktan sonra bin dokuz yüz elli yedi senesinde Türkiye'ye döner. Hemen ardından Sosyal Siyaset Kürsüsü'nde kadrolu hocalığa başlar. Çalışkanlığı, hocalıktaki başarısı, nezaketi ve zarafetiyle tanınmış olan Sabahattin Zaim, e, çeşitli alanlardaki faaliyetlerde adeta öncü olur. Öyle ki kendisi Türkiye'de çalışma ekonomi disiplininin kurucusu kabul edilir. Nitekim Amerika'dayken yeni gelişmekte olan bu bilim dalını inceleyerek Cornell'da edindiği tecrübeleri ülkemize taşımış, sosyal siyaset kürsüsünü zenginleştirmiştir. Yüksek Öğretim Kurulu'nun teşekkülüyle de bu disiplin bölüm haline almıştır.
Zaim ayrıca İslam ekonomisi konularını Türkiye'ye taşıyan ilk bilim insanları arasında yer alırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduğu yıllarda İslam ekonomisi alanındaki literatür ve dünyadaki gelişmeleri inceleme imkanı bulmuş ve giderek bu alanda yoğunlaşmış, bin dokuz yüz yetmiş altıda Mekke'de toplanan birinci Dünya İslam İktisadı Kongresi'nde başkan vekili sıfatıyla yer almış, daha sonraki yıllarda gerek telif gerekse tercüme olarak İslam ve ekonomi ilişkisini anlatan, ardından popüler hale gelen bu alanın ilk örneklerini ortaya koymuştur. Akademik faaliyetlerde yanında bazı devlet görevlerinin üstlenmesi, Sabahattin Zaim'in yalnızca teorik alanda değil, pratiğe yönelik çalışmalarda da bulunduğunu göstermiştir. Oldukça iyi bir hoca olan Sabahattin Zaim, ilerlemiş yaşı ve yetiştirdiği onca öğrencisi bakımından değil, dünya standartlarından bir bilim adamı olması yönüyle de çok iyi bir hocaydı. Bu anlamda hocaların hocası olarak tanınırdı. Çalışma ekonomisi gibi bir disiplini Türkiye'ye taşıyan Zaim Hoca, aynı zamanda sürdürdüğü görevini yaparken İstanbul Üniversitesi'nin İktisat Fakültesi'nde Çalışma Ekonomisi bölümünün prof-, misafir profesörü olarak lisanüstü derslere girmiştir. Bin, tarihler bin dokuz yüz doksan sekiz yılını gösterdiğinde resmen emekliye ayrılan Sabahattin Zaim'in son akademik, son akademik görevi bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin tarihlerinde sürdürdüğü YÖK üyeliği olmuştur. Ardından akademik ve bilimsel hayatın ye-, içinde olmaya devam eden Zaim, iki bin üç ve iki bin dörtte Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nin kurucu rekt-, kurucu rektörlüğünü görevini üstlenmiştir. İyi bir ilim adamı oluşunun yanı sıra alim kişiliğine dikkat çeken Zaim çok güzel bir öğreticiydi. Zira oldukça iyi ders anlatırdı. Öyle ki onun yaptığı seminerler İstanbul Üniversitesi'nde örnek olarak gösterilirdi. Bir konuyu sunmak, sunmaktaki yetkinliği onun dikkat çeken bir başka özelliğiydi. En zor konuları bile dinleyicileri konum, durumunu göz önünde bulundurarak aktarır ve anlaşılmasını sağlardı. Zaim'in en dikkat çekici özelliklerinden biri de cemiyet adamlığı yönüdür. O uluslararası bazı cemiyetlerin üyelikleri dışında bin dokuz yüz elli yıllarından itibaren Türkiye'de milli ve manevi değerler temelinde kültür ve eğitim faaliyetlerine önem veren sivil toplum örgütlerinin kurucuları arasında yer almış ve yürütülen faaliyetlere hayatın sonuna kadar katkıda bulunmuştur. Bu cemiyetlerden biri de hala de-, hala işlevine devam eden İlim Yayma Vakfı ve Cemiyeti'dir. Hayatı boyunca insanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir hadisini kendisine düstur edinmiş, topluma yön verebilecek fikir ve eserlerin yanı sıra hayatta güzel bir örnek teşkil etmiştir. Hocaların hocası Profesör Doktor Sabahattin Zaim'e Allah'tan rahmet ediyor, rahmet diliyor. Onun hayatını tanıtmak ile yine güzel insanların yetişmesini umut ve temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Sabahattin Zaim'in meslek hayatı ve çalışmalarını Fatma Kilim'den dinledik. Kendisine bu güzel konuşması için teşekkür ediyoruz.
Böylece üç arkadaşımızın da konuşmalarıyla birlikte ülkemizin yetiştirdiği kıymetlerden bir tanesi olan Sabahattin Zaim'in hayatına ve çalışmalarına ve ayrıntılarına dair birçok şeyi bir arada duymuş ve öğrenmiş olduk. Memleketin yetiştirmiş olduğu bir insanın yurt dışına gitse de orada öğrendiklerinden sonra gelip ülkesine hizmet etmeye devam etmesini, burada birçok şeyin, birçok ilmin öncülüğünü yapıyor olmasını da kendimize belki örnek alacak yönler olarak düşünebiliriz. Sevgili kardeşlerimiz kendilerine örnek idoller ararken Sabahattin Zaim hocamızı da bir kulaklarının kenarlarına küpe yaparlarsa iyi olur diye düşünüyorum. Bizim oturumumuz burada sona eriyor. İzleyicilerimizden sorusu olan varsa belki soru alabiliriz ya da katkı sunmak isteyen büyüklerimiz varsa İlçe Milli Eğitim Müdürümüz burada, Kültür Müdürümüz burada. Ee, Sebahattin Zaim'le ilgili bir hatırası olan birisi varsa belki onu dinlemek isteyebiliriz. Değilse hediye takdimi törenine geçeceğiz.
Öncelikle İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu proje başlayalı bir altı yedi yıl oldu değil mi hocam? Yani geçen sene e, biz erken kutladık. Akif'in yüz ellinci yılıydı e, doğum. Sempozyum tadında yapmıştık. E, kendim şahsen bunu çok önemsiyorum. Şimdi e, kızlarımızı dinleyince ayrı bir gurur duyuyorum. Yani şimdi hani milli eğitimin hali hep eleştirilir ya. He? Evet, bir de dokuzuncu sınıf. Ben hakikaten tebrik ediyorum. Ee, bir sorum olacak kendilerine. Hepsinden ayrı ayrı istiyorum. Ee, bu proje kendilerine geldiklerinde e, nasıl kabul ettiler? E, ve şu an ne hissediyorlar burada olduklarından dolayı?
Evet, e, öncelikle bu projeyi hocamız, Zehra hocamız bize gelip söylediğinde gerçekten biraz yani tedirgin olmuştum hani heyecan konusunda. Ama güzel vakitler geçirerek hocamızın da bize verdiği desteklerle e, güzel bir çalışma elde ettiğimizi düşünüyorum. E, bu yüzden de Zehra hocamıza buradan teşekkürlerimi takdim ediyorum. E, burada olmaktan e, gurur duyuyorum e, bu şekilde.
Şu anda e, biz onu ilk öğrendiğimiz zaman gerçekten ben de çok şaşırdım doğrusu. Buna hani bu sahnede dur- olmaktan e, şaşırmıştım daha doğrusu, heyecanlanmıştım. E, şu anda da e, Zehra hocamız için de çok teşekkür ediyorum bizi seçtiği için. Şu anda da çok heyecanlıyım. <laughs> Öyle.
Belli oluyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Öncelikle sorunuz için teşekkür ederim. Zehra Hoca bize bunu gelip, söyle, gelip söylediğinde ilk başta çok şaşırdım. Çünkü daha dokuzuncu sınıftık ve hani bu kadar büyük bir projeyi bize bırakmasına şaşırdım. Ama sonrasında güzel vakitler geçirerek çok güzel bir şekilde buraya bu şekilde sunmak çok güzel bir şey. Burada olduğum için de gayet mutluyum. Sabahattin Zaim gibi bir, güzel bir insanı tanıtmak için çok mutlu oldum. Tatlı.
Teşekkür ederiz. Hocam siz...
Evet, ben de hocam, çalışma ekonomisinde yüksek lisans hocam benim, Sebahattin Zaim Bey. Yani kızım verdiği örneği derste çok sık sık örnek verir. Taşı atın denize, o dalgalara yayılacak. Nerede kim isabeti bilemezsiniz. Çok nazik, çok naif gerçekten. Onun dersini iple çekerdik. O kadar tatlı bir insan. Yüzüne baktıkça bakasınız gelir. Bir sene ondan ders alma imkanımız oldu çalışma ekonomisinde. Gerçekten çok kaliteli. Yani hocaların hocası. İlk kere bunda hiç şüphe yok gerçekten. Yani sanki şu anda aramızda öyle geliyor bize yani. Onu gerçekten öyle. Ee, ben de teşekkür ederim yavrularım. dokuzuncu sınıfta elhamdülillah. Bir de İmam Hatip Okulu çok güzel. Sizi tebrik ediyorum gerçekten. İnşallah artık yavaş yavaş bu çağ değişecek, bu zaman değişecek. İnşallah o güzel toplum, hoca, hocamızın zaten şeyi söyleyin, bir proje, güzel toplum projesi. İşte güzel toplum inşallah bunlarla kuracağız. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Ben Deniz Kamil Arif Kırkıç, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Eğitim Fakültesinden geliyorum. Eğitim Bilimleri bölümünde öğretim üyesiyim. Böyle bir programa davet aldık. Öncelikli olarak rektör hocamız Sayın Profesör Doktor Ahmet Cevat Acar hocamızın ve Eğitim Fakültesi dekanımız, rektör yardımcımız Profesör Doktor İbrahim Güney hocamızın selam ve sevgilerini iletmek isterim. Çok mutlu olduk. Üniversitemizde böyle programlar yapıyoruz Sabahattin Zaim hocamızı anmak için, ancak burada böyle genç kardeşlerimizden bunu dinlemek ve o coşkuyu görmek hakikaten yirmi birinci yüzyılın Türkiye yüzyılı olması konusunda ne kadar ümitli olduğumuzun bir göstergesi. İnşallah sizler yeni Sabahattin Zaimler olarak bu yüzyılın e, mevcut zulümden kurtulup hakikaten hocaların hocası dediğimiz İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ne de adını veren Sabahattin e, Zaim hocamızın söylediği gibi güzel bir yüzyıl olması için e, sizleri görmemiz bizi gerçekten çok mutlu oldu ve sizi görünce bu, buna birazcık daha inandık. E, İnşallah sizleri üniversitemizde de bu değerli kardeşlerimizi misafir etmek isteriz. Sabahattin Zaim Üniversitemizin kurmuş olduğu, kurucularından olduğu İlim Yayma Cemiyeti ve İlim Yayma Vakfı'nın kurmuş olduğu İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde hakikaten hocanın o güzel insan olmanın, o güzel işler yapmanın nasıl, nelere yol açtığını, ne tür güzelliklere oluşmasına vesile olduğunu orada görmenizi isteriz. Tekrar başta çok değerli belediye başkanımız, çok değerli ilçe milli eğitim müdürümüz, katkısı geçen tüm E, hocalarımıza, arkadaşlarımıza, e, bürokratlarımıza ve siz değerli öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyorum şahsım ve üniversitem adına. İnşallah nice programlarda bir arada olur ve Sabahattin Zaim Hoca'yı örnek alarak güzelleştirmeye devam ederiz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.